Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Nasılsın? Kuzum günaydın. İyi misin? Hadi sen oradan git. Hem daha kolay olacak.
Evet arkadaşlar, günaydın. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz bu hafta on beş yirmi bir Mayıs Aile Haftası ve on on altı Mayıs Engelliler Haftası. İki haftanın farkındalığını, faaliyetlerini beraber e, yürütüyoruz. Bu kapsamda e, çok özel bir bando grubuyla e, Engelsiz Yaşam Merkezimizdeki kardeşlerimizin önderliğinde onların e, bando takımıyla beraber bize bir farkındalık yürüyüşü gerçekleştirdik. Bu farkındalık yürüyüşümüzün gayesi e, engelli bireylerimizin yaşam kalitesinin artırılması ve toplumda fark edilebilirliğinin artırılması. Diğer taraftan da ailenin korunması ve güçlendirilmesine yönelik toplumsal farkındalığın artırılması. Bu e, ülkemizde seksen bir ilde şu an eş zamanlı olarak gerçekleştirilen biz bir e, farkındalık yürüyüşü. Biz de e, sağ olsun tüm misafirlerimizin katılımıyla e, bir farkındalık yürüyüşü gerçekleştirdik. İzninizle Engelliler Haftası vesilesi, e, vesilesiyle ilimize ait bazı verileri sizlerle e, paylaşmak isterim. Engelsiz Yaşam Bakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezimizde on üç yaş üstü doksan yedi zihinsel engelli kardeşimize, kadın vatandaşımıza hizmet sunmaktayız. Diğer taraftan özel bakım merkezlerinde ruhsal ve zihinsel engelli olmak üzere toplam iki yüz engelli kardeşimize hizmet sunmaktayız. Bu yıl içerisinde, yani şu dört dört buçuk aylık süre içerisinde dört yüz doksan vatandaşımıza engelli kimlik kartları teslim edilmiştir ve ilimiz genelinde de e, yedi bin yedi yüz doksan dört aktif engelli kimlik kart sahibi vatandaşımız bulunmaktadır. Yine evde bakım e, yardım kamp e, kapsamında da bin yedi yüz doksan sekiz vatandaşımıza düzenli destek sağlanmaktadır. Yine e, bin üç yüz on üç vatandaşımıza da e, düzenli olarak engelli ve engelli yakın aile desteği verilmektedir. E, diğer taraftan şehrimizi, tüm kurumlarımızı, başta kamu kurumlarımız olmak üzere e, engelli vatandaşlarımız için erişilebilir hale getirmek için gayret sarf etmekteyiz. Bu anlamda da e, dün duyurusunu yaptık. İskender Pala Halk Kütüphanemiz e, pazartesi e, Cumhurbaşkanlığı'nda düzenlenen bir e, programda erişilebilirlik belgesini almaya hak kazandı ve dün itibariyle duyurusunu yaptık, etiketini e, astık. Tüm e, engelli vatandaşlarımızın bunu bilmesini isterim. Her e, engel kimlikli vatandaşlarımızın ulaşımı, e, erişilebilirliği sorunsuz hale getirilmiştir. Diğer taraftan e, ikinci haftamız e, malumunuz e, aile haftası ve bu yıl e, Cumhurbaşkanımızın kararıyla e, aile yılı olarak ilan edildi ve birçok programda e, bununla ilgili bazı e, duyurular, faaliyetlerimiz olduğundan bahsettim. Yine bu kapsamda da aile yılı olmasındaki amacımız, buradaki faaliyetlerimizde ulaşmak istediğimiz aile kurumunun önemini vurgulayarak ailenin güçlendirilmesi ve sağlıklı şekilde geleceğe aktarılması yönünde yine bir farkındalık oluşturmak. Bu, bu anlamda biliyorsunuz evlenecek gençlerimizi desteklemesine yönelik bir e, projemiz Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz üzerinden yürütülüyordu. Burada da ilimizde yüz kırk dört çiftimiz bu projeye başvurdu ve yüz dokuzunun eğitimleri e, il müdürlüğümüzdeki uzman arkadaşlarımız tarafından tamamlandı ve bu eğitimi tamamlanan çiftlerimizden de altı tanesi e, nikahlarını kıyarak yeni hayatlarına ilk adımlarını attılar. Hepsine e, mutluluklar e, diliyorum. Diğer taraftan e, birlikte bir aileyiz diye bir e, valiliğimizin, e, şahsımın e, ve e, benim olmadığım dönemlerde e, eşimin e, koordinatörlüğünde önderliğini yürüttüğümüz biz e, birlikte bir aileyiz projemiz vardı. Burada e, Sosyal Hizmet, Sosyal Yardımla Dayanışma Vakfı, Sosyal Hizmetler, Aile Sosyal Hizmet Müdürlüğü'nün yaptığı ziyaretlerin haricinde doğrudan şahsımın ve eşimin e, birebir yaptığı hane ziyaretleridir. Bu kapsamda da e, neredeyse üç yüz hanemize e, ulaşmış e, bulunuyoruz. Burada ben her iki hafta vesilesiyle e, hem engellerimi toplumda fark edilir olmasını e, ne arzuluyoruz, hem ailenin önemini ve gelecek nesillere sağlıklı aileyi aktarmak için neler yapmamız gerektiğini e, vatandaşlarımızdan e, sizler aracılığıyla bilmelerini ist-, ist-, e, istiyoruz. E, bugün bahsettim, e, Engelsiz Yaşam Merkezimizdeki çok özel kardeşlerimizin e, bandosu. E, herkes yapıyor, onlar da yaptı. Engelli vatandaşlarımızın diğerlerinden hiçbir farkı yok. E, biz hepsine güveniyoruz. Bizim sorumluluğumuz onların önündeki e, engelleri kaldırmak. E, ben katılımınızdan dolayı sizlere, tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum.